otuz Mart bin dört yüz otuz ikide Edirne Sarayı'nda bir kutlama vardı. Aslında kutlanan yalnızca bir şehzadenin doğumu değil, Devlet-i Aliye'nin yeni ufukları, Cihan İmparatorluğu'nun şafağıydı. Mehmed Han'dı. Dehasını doyurmaya ne engin kütüphaneler ne saray dolusu alimler yetiyordu. Genç yaştan itibaren keskin zekasını ilimle, bilimle, irfanla bileyledi. Yalnızca devletlere değil, zanaatın ve fennin sırlarına da hükmetmek istiyordu. Çünkü gönlünde bir sevda vardı ki, gündüz düşüncelerinde, gece düşlerindeydi. Daha tahta geçmeden o rüyaya nasıl kavuşacağını planlamaya başlamıştı. Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Konstantiniye, Doğu Roma İmparatorluğu'nun en değerli mücevheri. İhtişamın ve kudretin yeryüzündeki tahtı. Güzelliği eşsizdi. Konumu ve hükmü paha biçilemezdi. Dünyanın kalbi onun tepelerinde atıyordu. Ona sahip olmak için ödenecek hiçbir bedel büyük değildi. Ama Batı'nın haseti çöktüğünden beri yalçın surlar ve kadim sütunlar Doğu Roma'nın entrikalarıyla çevriliydi. Fısıltılar, ihanetler ve açgözlülük kaplamıştı her yeri.
Asırlar önce İmparator Konstantin yükseltmişti bu efsunlu şehri. Zaman sanki bu duvarların içinden akıp gitmemiş, medeniyeti, ilmi, tarihi, görkemi kendi elleriyle taşlarına işlemişti. Ama yoz hırslar ve bitmeyen çatışmalar aşılmaz duvarları çatırdatıyordu. Sultan Mehmed Han, Hazreti Peygamber'in müjdesine mazhar olmak, sevdasını Osmanlı'nın başkenti yapmak için yıllardır öğreniyor, düşünüyor, tasarlıyordu. Tüm hazırlıklarını sükunet ve gizlilik içinde sürdürüyor, gönlünü sabırsızlık almış olsa bile sebatı elden bırakmıyordu. Yüzyıllardır beklenen o günün yaklaştığını biliyordu. İkmal yollarını kesmek ve düşman askerlerinin moralini altüst etmek için yüz otuz dokuz gün gibi kısa bir sürede Rumeli Hisarı'nı inşa ettirdi genç deha. Bizans'ın boğazını kavramak, onu nefessiz bırakmak istiyordu. Kurduğu donanmanınsa Türk tarihinde dengi yoktu. Osmanlı kadırgaları boğaza doğru haşmetle ilerliyordu. Bizans'ın kara zinciriyle hapsettiği Haliç'in dalgaları öfkeyle kabarıyordu. Ama fethin başarıya ulaşması için o dalgaları da dizginlemek gerekiyordu. Biliyordu ki Sultan Mehmed Han hırçın suları aşarsa şehrin kapıları biraz daha aralanacaktı. Zinciri, Rum ateşi, muharebe taktikleri ve askerlerinin tecrübesiyle Bizans deryada yaman hasımdı. Çetin deniz harplerinde nice Levent toprağa kavuşamadan şehadet makamına ulaşacaktı.
Bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, bir gün şu dünyadan göçüp gidersem, Ağlama.
Ama gaza yolunda ölmek var, dönmek yoktu.
Benim elimle fethi takdir edilmişse Konstantiniye'nin, kalesi, burcu saf demirden de olsa öfke ve kahır ateşiyle eritip mum gibi yumuşatırım.
Bizzat kendi tasarladığı şahi toplarını fetih ateşinin harında döktürdü. Mühendisliğin ve fennin o zamanki sınırlarını zorlayan şahi topları yalnızca benzersiz silahlar değil, adeta birer sanat eseriydi. Şimdi yıkılmaz sanılan duvarları sınamanın zamanı gelmişti. Değil Konstantiniye'nin, Babil'in bile surlarının dayanamayacağı toplarla dövmeye başladı aslan kendisiyle avı arasındaki duvarları. O güne değin görülmemiş büyüklükteki gülleler yalnızca taşları ve duvarları değil, ruhları bile sarsıyordu. Ama Bizans'ın entrikası kadar hüneri de boldu. Düşman dalga dalga hücumlara dayanıyor, Haliç'te geçit vermiyor, duvarlarda oluşan hasarı sabaha kadar tamir ediyordu. Ateş toprağı, su demiri, geceler günleri yuttu. Fetih hala nasip olmamış, orduda ve kurmayda endişe peyda olmuştu. Askerler arasında geri dönelim sesleri yükseliyor, fethe olan inanç azalıyordu. yirmi Nisan bin dört yüz elli üç günü Akşemseddin'in mübarek elinden çıkan bir mektup, amansız bir kasırganın içinden süzülen ince bir meltem gibi Sultan Mehmed Han'a ulaştı.
Şimdi yumuşaklık ve merhamet gerekmez. Bu hususta kusurlu görülenler, fethe muhalif olanlar tespit edilip görevden azil dahil gereken en şiddetli cezayla cezalandırılmalıdır. Sonuçta Allah'ın yardımıyla biz burada utanan ve gücenen değil, ferahlayan, mansur ve muzaffer olarak dönen oluruz.
Neticede başarı Allah'tandır. Ama elden gelen bütün gayret sarf edilmelidir. Allah Resulü ve ashabının sünneti budur. Bu söylediklerim size boş söz gelmesin. Söylediklerim tamamen sizi sevdiğimdendir.
Umutsuzluğun zifiri karanlığıyla sıvanmış bir gecede imanın meşaleleri gibi hakkın yolunu aydınlatmıştı bu sözler. Fetih yolunda tekrar düzeni ve dirliği sağlayan Sultan Mehmet Han, imkanın sınırlarını görmek için imkansızı denemek lazım dedi ve tarihe damgasını vurdu. Dolmabahçe'den halatlar ve yağlı kazıklar vasıtasıyla çıkartılan kadırgalar karadan yürütülüyordu. Yetmiş gemi sanki yüzlerce yiğidin tekbirleri üzerinde süzülüyordu. Kadırgalar Pera sırtlarından Halice indirilmiş, zincirin denizde vermediği geçiş imkanı karada bulunmuştu. Heyhat! Kim görmüş ki böyle bir zekayı, böyle bir kararlılığı, böyle bir cihad aşkını? Tarihin bizzat kendisi iman ile harlanan dehanın gücüne şahit oluyordu. Bizans'ın dehşet ve hayret dolu gözleri bir gecede bina edilen ateş kulelerine de inanamıyordu. Çünkü bunun da tarihte bir benzeri yoktu. Bilmiyorlardı ki o Sultan Mehmet Han'dı. Dualı kılıcını hak yolunda, adalet yolunda, İslam yolunda çekiyordu. Ordugahta okunan ezan yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçün ilk ışıklarıyla birlikte semayı dolduruyordu. Sultan Mehmet Han sabah namazını kılmak için askerle saf tuttu. Önünde hiç aşılamamış duvarlar, arkasında tarihin o güne kadar gördüğü en kudretli İslam ordusu ve kalbinde Hazreti Peygamber'in müjdesi vardı. Engin burçlarda İslam'ın sancağı ebediyete kadar dalgalansın, Konstantiniye'nin fatihi olmak nasip olsun diye niyaz etti Allahü Teala'dan. Binlerce alın secdeye beraber değdi, binlerce yiğit bayramlaşırcasına helalleşti, binlerce gönül bir olup dua etti.
Nasrun minallahi ve fethun Qarib ve beşşiril müminin.
O, gazi ve mücahitlerin sultanı Mehmet Han. O, kılıcını çektikten sonra Allah yolunda muzaffer olana kadar durmayan Mehmet Han. Zafer ateşiyle ufuğu aydınlatan gözlerini dikti surlara. Doğu Roma İmparatorluğu'nun sekiz yüz yıldır bekleyen kıyameti artık kopacaktı. Fetih coşkusuyla şahlanmıştı bir kere Yavuz Osmanlı ordusu. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü son hücum İsmi Şerif narasıyla başladı. Cephenin en önünde yer alan azaplar ve yayalar, üzerlerine yağan oklar ve kızgın yağlara aldırmadan korkusuzca çarpışıyorlardı. Donanma top atışlarıyla duvarları döverek düşmana göz açtırmıyordu. Mehteran askere nefes oluyor, atılan savaş naraları Bizanslıları korkuyla titretiyordu. Arslanların kükreyişini bastırmak için şehirdeki tüm çanlar çalınıyordu ama nafile. Gülbanklar korku mızrakları gibi saplanıyordu düşmanın böğrüne. Şehrin surlarındaki mücadele amansızdı. Ama bu er meydanıydı. Bu Türk'ün öz yurduydu. Türk askeri elinde kılıç, göğsünde iman, mahşeri yararak zafere doğru ilerliyordu. Şahi topları taşları toza çevirirken yorgun burçlar pes etti ve surdaki ilk gedikler açıldı. Bir yiğit kızılca kıyamet arasından sıyrıldı. Onun eliyle İslam'ın sancağı asırlar öncesinde buyurulan makama ulaşacaktı nihayet. Canavarın kalbine son darbeyi vurmak ona nasip olacaktı. Ulubatlı Hasan'a. Kim dikildiyse karşısına bir solukta yıktı geçti. Canını hiçe sayarak sarıldı sancağa. Gözünü kırpmadan Yaradan'ın bahşettiği en kutlu makama döndü yüzünü. Bedenine saplanan oklara aldırmadan surlara tırmandı. Defalarca vuruldu iman dolu ak sinesinden. Ama son nefesinden önce ebediyete kadar orada kalacak son sancağı surlara dikti. Türk'ün sancağını.
Bu sefer sevinç ve huşuyla Osmanlı'nın alpleri bir kez daha kükredi. Konstantiniye düşmüştü. Ya Rabbi, ne mübarek davaydı ki bu, yedi ordu ve sekiz asır gerekmişti tamamlanana kadar. Ama o gün gelmişti. Tarihin akışını değiştiren, bir imparatorluğun doğumunu kutlayan, Avrupa'ya Osmanlı korkusunu salan, Rönesans'ı, reformu hızlandıran, tüm İslam dünyasına yeni ufuklar açan gündü o gün. Müjdelenen komutan Sultan Mehmet Han'dı ve yeni namını tarihe kazıyacaktı. Fatih. Hükmedecek devlet, devleti Ali Osman'dı ve yedi cihana hakim olacaktı. Muzaffer olacak millet, Türk milletiydi ve ebediyete kadar İstanbul Türk ocağı olarak kalacaktı. Fatih Sultan Mehmet Romanos kapısından şehre girdi. Beyaz atının sırtında ağırbaşlı ve mağrurdu. Daha yirmi bir yaşında Konstantiniye'yi fethetmiş, İstanbul yapmıştı. Ama öyle olgundu ki gerçek fethin gönülleri fethetmek olduğunu biliyordu. Esas hüner bir şehri bina etmektir, orada yaşayanların kalbini imar etmektir dedi. Hakkın ve medeniyetin şehrini kurmaya koyuldu. Önce adaleti inşa etti Fatih Sultan Mehmet. Nicedir İstanbul'a çökmüş karanlık ve yozluğu yıkmış, hakkaniyet ve merhameti tesis etmeye gelmişti. Korku ve umutsuzluk içinde ölümü bekleyen Bizanslıların karşısına geçti ve onlara seslendi.
Bundan böyle canınız da malınız da İslam ordusuna emanettir.
Hanelere hekimler ve kadılar göndererek yaralılara ve ihtiyaç sahiplerine yardım etti. Fatih nesillerdir Türk'ü canavar bilenlerin dahi kalplerini fethetmişti. Çünkü Hazreti Muhammed'in müjdelediği zafer, öfke ve intikamın değil, hakkın ve medeniyetin zaferiydi. Onun merhameti ve maharetinin rivayetleri tüm dünyaya yayılırken, İslam'ın izzeti de İstanbul'un dört bir köşesini nurlandırıyordu. Aziz şehrin semalarında heybetli minareler yükselmeye, simasını aydınlatan mukaddes camiler boy göstermeye başlamıştı bile. İslam uygarlığının yeni kalbini ilim ve irfanla bezeyecek külliyeler, camiler, medreseler, mektepler inşa ediliyordu. İstanbul yalnızca Osmanlı Devleti'nin değil, huzur ve barışın başkenti oluyordu.
Fatih Sultan Mehmet Hansa yedi cihan üzerine bir güneş gibi doğuyordu. Selam olsun sana kutlu şehrin ve gönüllerin ölümsüz Fatihi. Ruhları şad olsun Allah yolunda tüm şehit düşenlerin. Hamdolsun ebediyete kadar sancak dalgalansın diye gözünü kırpmadan göğsünü siper edecek bu millete. Ve andolsun hepsine Türk milleti var oldukça İstanbul Türk yurdu olarak kalacaktır. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yılı kutlu olsun.